Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu kıymetli mümin ve mümine dostlar. Riyâzü's Sâlihin okumalarına devam ediyoruz inşallah. Bugün Tevbe babının ilk hadisini okumaya başlayacağız Allah'ın izniyle. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlıyoruz. Ve an Ebi Hurayrete radıyallahu anhu. Allah kendisinden razı olsun, Ebi Hureyre'den naklolunduğuna göre ennehu kal. O şöyle söyledi. Semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem yekul. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle söylerken işittim. Ne demiş Peygamberimiz? Vallahi Allah'a yemin olsun ki inni muhakkak ki ben le estağfirullaha Allah'a istiğfar ediyorum ve etubu ileyhi ona tövbe ediyorum fil yevmi günde eksera daha çok min seb'ine merra yetmiş kereden daha fazla, yani yetmiş defadan daha fazla tövbe ediyorum. Toplu olarak verirsek Allah'a yemin olsun ki ben günde yetmiş defadan daha fazla Allah'a istiğfar ediyor ve ona tövbe ediyorum. Ravahul Buhari. Bu hadisi Buhari kitabında rivayet etmiştir. Ve an El-Egarri bin Yesar El-Müzenni radıyallahu anhu ennehu kal. Egarri bin Yesar'dan naklolunduğuna göre, Allah kendisinden razı olsun, radıyallahu anhu dediğine göre El-Egarri de sahabe oluyor biliyorsunuz arkadaşlar. Allah kendisinden razı olsun ebeden. Ondan naklolunduğuna göre Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle söylemiştir. Ya eyyühen nâsü, ey insanlar, tubu ilallahi, Allah'a tövbe edin, vestağfiruhu, ondan istiğfar dileyin, yani ona istiğfar edin. Fe inni, çünkü muhakkak ki ben etubu, tövbe ediyorum, fil yevmi, günde mi'ete merra, yüz kere tövbe ediyorum. Ravahul Müslim. Bu hadisi ise bu şekliyle Müslim kitabında rivayet ediyor. Yukarıda yetmiş kereden daha fazla diyor. Aşağıda yüz defa. Yani birbirlerini tamamlayan iki hadis olduğunu söyleyebiliriz. Ey insanlar! Allah'a tövbe edin ve ondan istiğfar dileyin. Çünkü ben günde yüz kere tövbe ediyorum.
Yani burada ne demek istiyor? Bir peygamber günahsız, masum olmasına rağmen günde yüz defa tövbe ediyorsa biz günahkar kullar olarak ne kadar tövbe etmemiz gerekiyor? Yani buradaki aslında sayı burada illa yüz defa tövbe edeceksin manasında değil. Yani Peygamberimiz burada ne kadar çok tövbe ettiğini bize bildiriyor ve bizim de böyle çokça tövbe etmemizi istiyor ve bu konuda bizi teşvik ediyor. Dolayısıyla buradaki sayılara takılmak önemli değil. Önemli olan burada tövbe etmenin çok oluşu. Günahsız bir peygamber tövbe ediyorsa bizim daha fazla tövbe etmemiz gerekiyor. Allah bizleri tövbe edebilen kul, hakkıyla tövbe edebilen kullarından eylesin. Ve an Ebi Hamza Enes bin Malik el-Ensari. Enes bin Malik'ten rivayet olunduğuna göre şurada hemen hakkında bir bilgi veriyor. Hatimi Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hizmetçisi olan Enes bin Malik'ten rivayet olunduğuna göre ennehu kal, o şöyle söyledi. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle söylemiştir. Lallahu, Allah için vardır diye söylesek tekit var burada muhakkak ki, yani tekit, yani kesin bir şekilde olduğunu söylüyor bize aslında tekit. Efrahu bi tevbeti abdihi, kulunun tövbesine sevinmesi daha fazladır. Yani daha fazla razı olur. Kulunun tövbe etmesine Allah daha fazla razı olur. Daha fazla sevinir. Buradaki sevinmek bizim insani olarak sevinmemiz değil. Yani mecazi anlamda sevinir, razı olur manasında. Kulunun tövbesine sevinmesi daha fazladır. Neyden daha fazla? Min ehadikum. Sizden birinizin sakada, sakada biliyorsunuz düşmek manası ama ala ile kullanıldığı zaman rastlamak, bulmak manasına geliyor. Sizden birinizin bulmasından. Neyi? Be'irihi. Devesini bulmasından. Devesini bulmasından. Ve kad ezallehu fi erdin felatin. Yani ıssız çölde, ıssız bir yerde, çöl yerinde devesini kaybedip de, devesini kaybedip de daha sonra onu bulmasından Kulunun tövbesine sevinmesi Allah'ın daha fazladır. Yani şunu demek istiyor. Bir kişi çöl yerinde devesini kaybediyor, sonra onu buluyor. İşte o bulmuş olduğu devenin sevincinden Allah'ın kulunun tövbesine sevinmesi daha fazladır. Müttefekun aleyh. Bu hadis Buhari ve Müslim tarafından rivayet edilmiştir. Bunu söylüyor bize. Yani Allah bizim tövbe etmemizi istiyor. Burada vurgulamak istenen şey o. Allah tövbe etmemizi istiyor. Allah da razı oluyor tövbemizden. Çünkü Allah azap edici değildir. Merhametlilerin en merhametlisidir. Bunu biliyoruz. Allah bizlere azap etmez. Bizim başımıza gelenler Kur'an'ın da ifade ettiği üzere kendi yapıp ettiklerimizden dolayı. Dolayısıyla biz Allah'a tövbe edeceğiz. Allah'ın rahmetini isteyeceğiz. Mağfiretini isteyeceğiz. Dolayısıyla günahta ısrar etmememiz gerekiyor. Allah bizleri muhafaza eylesin her türlü kötülük ve şeytanın vesveselerinden, nefsin hevasından. Diyelim ve devam edelim. Ve fi rivayeti tin li Müslim. Yani Müslim'in rivayetinde ise şöyle geçiyormuş. Yani az önce okumuş olduğumuz rivayette geçiyor ama şu anki okum, yani okuyacak olduğumuz bu rivayet ise Müslim'in kitabında geçiyor. Lallahu eşeddü ferahan. Allah daha fazla razı olur, daha fazla sevinir. Neye? Bi tevbeti abdihi. Kulunun tövbesine daha fazla sevinir. Hine yetubu ileyhi. Yani kendisine tövbe ettiği vakit kulunun tövbesine Allah'ın sevinmesi daha fazladır. Yani razı olması daha fazladır. Neyden daha fazladır? Min ahadikum, sizden biriniz kâne ala rahiletihi bi erdin felatin. Yani ıssız arazide devesiyle seyahat ederken, sizden birinizin ıssız arazide devesiyle seyahat ederken fenfeletet minhu, onu kaybedip ve aleyha ta'amuhu ve şerabuhu, yani yemeği, yemeği ve içeceği o devenin üzerindeyken o devesini kaybedip feeyisse minha, bu durumdan dolayı ümitsizliğe kapılıp feete şecereten, bir ağacın altına gelip Fezdaca'a fi zilliha, yani onun gölgesine uzanıp, yani o ağacın alt, ağacın bir ağacın altına gelip gölgesine uzanıp vakat eyse min rahiletihi, bineğinden, rahiletihi bineğinden ümit kesmiş bir şekilde o ağacın gölgesinde uzanırken febeynema huve kezalike, ve o bu durumdayken, yani ümitsizlik içerisinde o ağacın altında gölgesinde uzanıyorken, bu durumdayken iz huve biha qaimeten indehu, devesini yanında dimdik görmesi üzerine, yani yanında kaimen ayakta, o devesini ayakta görmesi üzerine fe ehaze bi hitamiha, onu yulalarından tutup alıp, yani fe ehaze alıp onu yulalarından tutup, o deveyi yulalarından tutup sümme kâle min şiddetil ferahi, sonra sevincinin şiddetinden dolayı Allahümme ente abdi, ey Allah'ım sen benim kulumsun ve ene rabbüke, ben senin Rabbinim. Yani sevincinden dolayı Allah'ım sen benim kulumsun, ben senin Rabbinim demesinden, yani bu şekilde deyip sevinmesinden Allah'ın kulun tövbesine sevinmesi daha fazladır. Bunu söylüyor bize. Bu kelimeyi niçin söylüyor? Allahümme ente abdi ve ene rabbuke niçin söylüyor? Ehta'e min şiddetil ferahi. Çünkü e, sevincinin şiddetinden hataen bunu söylüyor. Peygamberimiz bize bunu açıklıyor burada. Yani kastı başka bir şey değil. Sevincinden dolayı sadece. Yani o kadar sevinmiş ki Allah'ım sen benim kulumsun, ben senin Rabbinim. Tam tersini söylüyor sevincinden dolayı. Hataen. Böyle bir sevinmesinden daha çok Allah seviniyor kulunun yapmış olduğu tövbeye. Allah bizleri hakkıyla tövbe edebilen kulların zümresine dahil eylesin. Rabbim günahlarımızı affeylesin. Rabbim bizleri kendisinin huzuruna günahsız şekilde gelebilmeyi nasip eylesin. Allah bizleri cehenneminden azat olmuş kulları zümresine dahil eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Selametle.